Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım iki bin yirmi dört yılı aşk hayatınızda sizleri neler bekliyor? Niyetler ve dilekler şöyle bir gelsin. Kalbi boş olanlar veyahut aklındaki kişiyle evlilik yolunda ilerleyemeyenler, aynı haneye geçme gibi ya da evlilik ile alakalı konularınız, niyetlerinizi ve dileklerinizi şöyle bir tutun. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Boğa burcu hanımları ve beyleri, şöyle bir bakalım. Aşk hayatınız ne durumda? Evet, bakın sevgili boğalar, hanımlar, beyler, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi kaybetmekten son derece korkuyor olarak görünmekte. Sanki seni kaybetmekten ödü kopuyor bu kişinin. Bazılarınızın hayatında bu kişiyle ciddi anlamda bir takım sorun yaşıyor iseniz, sorunlar var ise çözüm arayışı içerisinde olacak. O kadar böyle sorunlarınız dağ doruğunu aşsa dahi bir şekilde çözüm bu kişi bulacak mı? Bulacak. Sizin ile alakalı tüm sıkıntılarını, sorunlarını şöyle bir masaya yatıracak. Biz neyi paylaşamıyoruz veyahut da sizi kaybetmekten korktuğu konular her ne ise bu konular ile alakalı da kendi kendine bir çözüm bulabilir. Yani seni geri kazanmak için, yeniden kazanmak için elinden geleni ardına koymayacak olan bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi olabilir. Yalnızca bu ilişkiyi sekteye uğratmamanızda fayda var. Çünkü Sizlerin etrafında dolanan başka biri daha var gibi. İki kişi arasında kalma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Yani o mu, o mu, o mu, o mu? Bir takım kararsızlıklarınız bazılarınızın olacak. Bay ya da bayansınız. Etrafınızda dolaşan iki kişi var gibi görünüyor. Seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Auranızdan o kadar çok etkilenen birileri var ki hakikaten aşk, tutku, ihtiras, şehvet tavan yapacak olarak görülmekte. iki bin yirmi dört yılı içerisinde aşk hayatınız muhteşem ötesi olacak. Sanki bu eşiniz olabilir, kalbiniz, kalbinizdeki kişi olabilir, sevdiğiniz ya da her neyse bu kişiyle büyük bir uyum içerisinde olacak mısınız, olacaksınız. Birbirinizi tamamlayacak, aynı zamanda tam anlayacaksınız. Evli olan boğalar, eşiniz tarafından o kadar çok seviliyorsunuz ki bunu anlatmaya, ne derler ona, ağaçlar kalem olsa, denizler mürekkep olsa gene de yeterli kalmaz. Büyük bir aşkla, büyük bir sevgiyle sizi seven, size bağlı olan bir partneriniz var. Yani o kişi seni mutlu etmek için her yolu deneyecek. Yeter ki sen mutlu ol diyor. Yeter ki sen huzurlu ol. Bunun için her şeyi yapmaya hazırım diyen bir partnere sahip bazılarınız. Hakikaten büyük bir şans sizlerle beraber olacak. Aşk yönünde şanslısınız. Aşk yönünde o kadar şanslısınız ki bunu anlatmak mümkünatı yok. Bakın, sen benim azizemsin diyor. Sizi çok bilgili görüyor Boğa burcu hanımları. Aklınızdaki ve kalbinizdeki beyefendi sizi o kadar çok bilgili görüyor ki her işe yatkınsınız, her konuya vakıfsınız, her ortama ayak uydurabilen bir yapınız var. Aynı zamanda cazibenizden sual dahi olunmaz. Bu ilişki korunuyor. Bakın ne kadar sorun yaşasanız da sizi koruyan melaikeleriniz var. Sizi koruyan ilahi güçleriniz var. Adeta ilahi zırhlarla bu aşk korunmakta, bu sevgi, bu evlilik korunmakta. Bunu sizler de iliklerinize kadar hissedecek misiniz? Hissedeceksiniz. Bakın iki aşık kafaları karışık olabilir. Çok fazla kafa karışıklıkları yaşıyor olabilirsiniz. Bu kafa karışıklıklarından tamamıyla ayrılacak, uzaklaşacak ve bir orta yolu bulacak. Bir türlü konuşma imkanı, bir türlü kavuşma imkanı bulamayanlar artık vakit tamam diyor. Karşı karşıya geleceksiniz. Uzunca bir süredir bu kişiyle karşı karşıya gelemiyor iseniz büyük karşılaşma olabilir. Her iki taraf da birbirini o kadar çok seviyor ki seni böyle deliler gibi seviyor. Bakın büyük bir aşktan bahsediyor. Büyük bir aşıktan bahsediyor. Senin için yapamayacağı yok.
Ya da senin için göze alamayacağı hiçbir konu yok olarak görülmekte. Dünyada görülmedi ne böyle bir aşk ne böyle bir aşık. Çok şanslısınız hanımlar beyler. Hakikaten çok şanslısınız. Derler ya, mümkün değil diyor. Dünyada görülmedi böyle bir aşk. Bazılarınızın etrafında çok fazla aşığınız mı var? Çok fazla aşık olan sizlere birileri mi var? Bay ya da bayansınız çünkü birilerini etkilemeyi, belki konuşmanızla, belki üslubunuzla, belki tarzınızla başarıyorsunuz. Yani birilerini kesinlikle ve kesinlikle etkilemeyi başarıyor olarak gördüm sizleri. Benim kalbim boş diyor iseniz hanım ya da beysiniz fark etmek sizin etrafınızda sizden hoşlanan iki kişi olabilir. O kişilerden sizlere adım gelecek mi gelecek. Her iki kişi de sizinle tanışmak istiyor olabilir. Yalnızca sizinle tanışmak için can atan birisi var. Lakin bu kişinin sizden korkuları, çekindiği durumlar olabilir. Yani çünkü sizi kendinden üstün görüyor gibi. Seni kendinden o kadar üstün görüyor ki böyle kendini sana yakıştıramıyor olabilir. Hani bu benden gerek mesleki anlamda, gerek düşünce anlamında, gerek görsellik anlamında her yönden kendisinden sizi üstün gördüğü için etrafınızda dolanan o kişinin birazcık size açılması geç olacak. Güç olacak mı? Yani güç olmayacak gibi görünüyor. Reddettiğiniz, geri çevirdiğiniz kişiler de olacak. Auranız çok yüksek olacak. Etrafınızda dolanan çok kişi olacak. Bunlardan birçoğunu zaten geri çevireceksiniz. Etkiniz altında kalan birileri var. Bakın bu ilişki korunuyor. Aynı zamanda sizler de korunuyor olarak çıktınız. Kalbi boş olanlara yeni bir aşk, yeni bir dönem başlıyor olacak. Evli olanlar uzun süredir çocuk bekliyor iseniz bakın doğum kartı geldi. Ee, bebek sahibi olabilirsiniz ya da bebek ile alakalı konularınız olabilir. Bir bebek müjdesi alacak olarak gördüm sizleri. Geçmişten dönüş olabilir. Sizi bırakıp giden o kişi şu an sen benim yıldızımsın, sen benim her şeyimsin diyor gibi geçmişten dönüş de olacak. Artık eyleme geçecek olan bir karşı cins görülmekte. Ee, sensizliğe dayanamayan, artık eyleme geçmek isteyen bir karşı cins burada var olacak. Kalp gözünüz o kadar açık ki herkesin aslında bazı olayların altında neler var neler yok. Çok bilinçlisiniz. Zaten burada da söylemiştim. Bilgin bir kişiliğiniz var. <coughs> Boğalar.
Çok fazla e, gurur meselesi yapmış olabilir karşı cins bir takım konuları. Bazı konularda e, gene de adım atmada bazılarınızın aklındaki kişi gecikse de bir şekilde o adımı size atacak mı? Atacak. Şu an direniyor gibi. Size karşı politika, politika yapan, size karşı böyle e, bazı konularda, bazı mevzularda stratejik bir yol izleyen bir karşı cinsiniz olabilir. Bu kişinin bir yalanını mı yakaladınız ya da bilemiyorum. Birazcık politika enerjisinde olacak mı? Olacak. Ama bakın, olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut ve vaat eden bir durum. Sen benim doğamsın, sen benim yıldızımsın diyen bir karşı cinsiniz burada var. Şu an bir labirentin içerisinde gibi bu kişi. Çok fazla karmaşık durumlar içerisinde, resmen bir labirentin içerisinde sıkışmış kalmış. İkilemde, sanki iki kişi arasında sizler de kalmış olabilirsiniz. Bir ikilem var. Bunun ile alakalı aranızdan ikilemde olanlar var ise birinden birini mutlak suretle seçecek olarak görülmekte. Hayatınızda bir takım fırtınalar kopabilir. Bu fırtınalar dinecek mi? Dinecek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle yaşadığınız fırtınalı günler geride kalacak diyebilirim. Şu an ayrılık acısı çeken birileri var ise de karşı taraf diyor ki sen, siz, benim hayatım resmen böyle bir fırtınaya döndü. Aşk kartı geldi. Bakın, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular, yaşadığın duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak. Aşkın tüm kalbini ele geçirmesi. Aşkın diyor, tüm kalbimi ele geçirdi. Partneriniz, karşılıklı bağımlılık. O kadar mutlu olacaksınız ki bunu anlatmaya kelimeler kifayetsiz kalır diyelim. Umarım güzel bir yıl sizlerle beraber olur. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.